süperek der ketye Starek der ketye liderek der ketye or yedo der ketye süperek der ketye sıtarek der ketye pıralek der ketye or yedo der ketye süperek der ketye sıtarek der ketye Liderek der Ket'ye, Türkiyede der Ket'ye Süperek der Ket'ye, Starek der Ket'ye Kralek der Ket'ye, Türkiyede der Ket'ye Ve Ket'ye seher zıma ne bütün herkesi Ne bütün Türkiyeyi, ne bütün dünyayı ve Ket'ye Seher Ne Bütün Herkesi Ne Bütün Dünyayı Ne Bütün Alemi Ve Ket'ye Aptılı Ve Bütün Herkesi Ve Bütün Türkiyayı Ve Bütün Dünyayı Ve Ket'ye Aptılı Ve Bütün Herkesi ve bütün dünyaya ve bütün aleme.